Hər kəsə salam dostlar.
Herkese salam dostlar.
Bugün nə oynayırıq Ayan?
Bugün Maryam oynuyoruz. Məryəm oynuyoruz.
Bəli əziz dostlar.
Məryəm.
Tamam. Nə deyirdi o?
Məryəm. Oyun bulmaca çözməyində tamam elə.
Tamam bəsdir.
Biz bunları daha keçmişik.
Tamam.
Sadəcə on iki yaşından mı?
Sadəcə on iki yaşlardan böyük. Tamam. Adın nə?
Y A ailəsi.
Ailəsi. Tamam.
Y A ailəsi çox böyük ailədir.
Bəli.
Xoş gəldin. Burada qeyb ol, şey oldum, itdim.
Tamam. Bana yardım etmək istəyir misin?
Mənə yardım eləmək istəyirsən? Evet elə, evet.
Evet.
Y harika bir insansın.
Y ailesi harika bir insansın. Tamam.
Evimə, evimə bax buradaydı.
Bak burada. Tamam. Ama gece geldiğimde hiçbir şey görmüyorum.
Amma gecə gəldin.
Tamam.
Tamam. Hara, hansı tərəfə getməsən? Sol tərəfə olsun ha.
Sol gedək bu dəfə.
Gedək.
Tamam.
Sənə bir sual soruşmaq, səndən bir sual soruşmaq.
Sor.
Işıq açıq, qorxdunmu?
Yapacağım.
Birkaç saniye beklədikdən geri döndü. Məryəm, hara getdin Məryəm?
Məryəm. <laughs> İndi deyəcəkdi səs çıxartma.
Hı.
Çünki biz çox oynamışıq, ona görə bilirik.
Y A ailəsi gerçək. E, zaten o üç dörd dənə videomuz var, eləmi?
Gerçək ismim. Nə üç dörd dənə? Əgər ümumi saysaq hamısını çoxdur.
üç dörd dənə videomuz yoxdur bizim. Ailənə səndən bahsetdim.
Tamam.
Nə sərbəst elədisə mən çox maraq. Onlar şimdi görmek istiyor musun? Onlar şimdi görmek istiyor musun?
Evet.
Bu odaya girdikten sonra onları görebileceksin.
Tamam.
Mən mavi balina deyiləm.
Ee, hayır, sen yalancısın.
Mən yalancı da deyiləm deyir Y A ailəsi, inan mənə. Yaxşı.
Tamam.
Nədən qorxuların gözlərində görürəm? Dünən qorxmuram.
Korkmuyorum.
Mən sadəcə birlikdə sevimli bir qızam.
Tamam.
Hər şeyi bilirəm, radyonda duyuram.
Ne duydun?
Bütünü, görsən sözü çeviririk.
Bütün ölkələr para için mücadilə yaşayır.
Yox, hayır ya. Nədən otağa gəlmirsən? Otağa da girib həbs olunan. Mən dedim də, bu odaya həbs edildim.
Yaxşı.
Niyə ya?
Niyə ya? Yaxşı.
Yaxında geri dönənə qədər burada çıxmayacaksın.
Tamam. Çıxmayaq. Hmm. Deyir ki, tamam.
Açar sənin nəyin, mobil sarsacaq. Qırmızı anahtar.
Bu deyil.
Anahtar sənin nəyin, mobil sarsacaq. Tamam da sarsız. Bu da düşdü.
<laughs>
Xeyr. Ah, geri dön.
Tamam.
Geri döndürmeden önce hızlı bir şekilde gizlemek ister misin? Oturma odasında. Geri dönüyor.
Aha.
Məryəm geri gəl. Məryəm, səs çıxarma deyəsi indi. Biz bunu bilirik.
Əş. Çıxartacağım.
Səryəm. Yaxşı, susaq, susaq dostlar.
Məncə susmayaq, danışaq.
Yaxşı danışıq da. Məryəm, ay Məryəm. Məryəm deyir ki, amma ha.
Y ailəsi, ben döndüm. Amma Y ailəsi sən dönməyi istəmir.
Tamam. Görək nə yazır.
Məryəmcim. Aldatma, hardasan?
Nə bilim.
Ha, evdəyəm.
Harda? Evdəyik. Nə ola yazmasın ki, evdə olduğunu biliyorum.
Aldatma. Aa.
<laughs>
Görə biz bunu əzbər bilirik.
Zayıflardan kaçmak kolaydır. On.
Bir dəqiqə, bir dəqiqə, bir dəqiqə. Biri sidəyə gidiyor.
Defol.
Pəncərədən dışarı çıxmaq istər misin? Bak.
Bak.
Məryəm gedir.
Bekle.
Dışarı çıx elə Erdin gəl.
Ha, pencereden dışarı. Bak. Maryam gidiyor dışarı çık.
Məryəm gedir. Ne yapmak istiyorsun?
Otobana gidelim bu dəfə.
Otobana gedək ha. Öncə şeyi açarı al, qapıyı aç.
Tamam. Tamam.
Qapı açılır elə.
Ha, açdım.
Nədən qaçmaq istəyirsən? Mən səndən nifrət eləyirəm.
Ee, səndən nefret ediyorum.
Səni sevirəm və qaçarsan cəzalandırırım.
Peki.
Peki. Mən həbsxanaya geri dönmək istər misin? Üzgünüm Maryam. Üzgünəm Məryəm.
Aç mısın? Evet.
Evet, acam. Mutfaqdan bir şeylər alacağım, tamam.
Tamam.
Nə eləmək istəyirsən? Evdən qaçaq.
Evdən qaçaq. Ha.
Mən nədən yanına almadınız? Mən nə...
Benimle gel, gel içimize gir.
Mən... İçimizə gəl ha. Nereye gitmek istersin? Batıya, doğuya.
Batıya gedək bu dəfə. Həmişə doğuya gedirik.
Aha. Ormana tekrar girdik.
Tamam.
Tamam. Ağır yoğun ağaçlardan dolayı karanlıktı. Tamam elə.
Tamam.
Biraz konuşalım.
Seni dinliyorum.
Gerçek hayaletlerin var olduğunu düşünüyor musun?
Evet. Yani yalanını nə deyək?
Varlıklarına gerçekten inanı inanıram. Ay ama biz inanmırıq ama.
Hı hı. Biz niyə Qulyabani ilə?
<laughs> Gulyabani. Və mən hep həm, həmişə onları hiss eləyirəm.
Əziz dostlar, əgər bu videoya üç like gəlsə, üç like, <laughs> üç like.
<laughs> Üç like yox. Əgər bu videoya yüz like gəlsə sözü denən indi.
Yox, üç deyirəm ayan. üç like gəlsin, Maryamla WhatsApp-la danışacağıq.
Ha, arxamızda hep saklanıyor olabilir. <laughs> Sözlərindən qorxuram.
Dəhşətə kapıldım.
<laughs> Yaman özü.
Korkaklardan korkmak iyi olur. Hayaletler zayıftır. Zayıfları yakalamak kolaydır.
Zayıfları yakalamak kolaydır. Bunun
<laughs> Değil mi çıxdı ya?
zayıfları yakalamak kolaydır. Konuyu değiştirmemi istiyor musun? Değiştir, başka şeyler konuş.
Başka şeyler konuş.
Hayal, yenə hayalet deyirəm.
Hayaleti hayal edebilir misin? Nətər yəni? Yatağın altı.
Yatağın altında. Ay Yusif, yaxşı. Yusif, yaxşı.
Yatağın altı qaranlıqdır.
Köşələrdə pərdələrin arxasında.
Pərdə də var ya. Nə deyirsə var ya bu otaqda.
<laughs> Konuşmağı bırakıp yürümeye devam edelim.
Tamam, gəzək.
Devam.
Hı-hı.
Devam ki.
Ha.
üç like gelsin. Büyük bir deliye düştü.
Tamam, düşdün, düşdün. Niyə çuxura?
Çuxura düşdün.
Ha.
Çuxur da bilirsiniz də nədir?
Bəli.
Yardım istəyirəm.
Lütfen bana yardım et.
Qalın bir xalat və ya köhnə bir nərdivan. Nərdivan.
Tamam.
Nərdivanı al və çıx, yuxarı get.
Tamam.
Paltarlarında toz var.
Tozu sil.
Boş ver diğer. Heç olmaz. Düşdüyün üçün canın acıdı mı? Hem de çok.
Hem de çok.
Bir dahaki sefere dikkat et. Haydi gidelim.
Hadi gidelim.
Bilim kurgu deyir, bilim kurgu sənətini sevər misin?
Evet, severim.
Qlobal isinmənin yer üzünü yox edəcəyini bilir, bilir miydin? Yəni bilir, bilir misin? Isı artışı nedeniyle çok tehlikeli inan, çok tehlikeli yaz. Dünyanın sonu yaklaşırsa ya, deyir dünyanın sonu yaklaşır.
Hayatta kalmaya çalışırdım.
İnsanlar yeryüzünde sıkıştı.
Niye?
Dışarıda yaşamaq için hiçbir yol yok.
Niye? Hı.
Hə, gözləyək Məryəm gəlsin. Qorxdun mu? Sən bir şeytansın.
Şeytansın.
Sadəcə bir şakaydı.
Tamam.
Gəzəgənimizin önündə yaşama, yaşamanacaq uzun bir zaman var.
Tamam.
Səsi duyuyor musun?
Səsimizi bağlamışıq açaq.
Ha, biz qorx, açmayaq, yox. Ateşli köpəklərin səsini.
Nə?
Babanın deyir ki, atamın tapancasını yanımdan gətirdim. Təşəkkürlər dinə.
Hı.
Sadəcə cihaz sallamaq üçün kullanabilirsin. Biliyorum. Cihazı salla, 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 salla. Yürümeye devam edelim. Ne oldu?
Reklam. Çox qorxdum, elə bildim oyun getdi.
Yürümeye devam edelim.
Tamam. Yürümeye devam edelim. Tamam.
Arkamızda bir vahşi canavar var.
Hmm. Ha var əziz dostlar. Ha bu dəqiqə qəşəng bir dənə şey var. Canavar bizi yiyecek.
<laughs> Üç nokta.
Hı hı.
Onu sen öldürdün.
Tamam.
Şey, meşe korkunç.
Orman korkunç. Bakalım.
Arkanda vəhşi canavar bildik də bir.
Ha cihaz aldı, onu öldür.
Ha, cihaz salla.
Tamam, indi bu onu öldürür əziz dostlar.
<laughs>
<laughs> Ha, öldü. Seninle gurur duyuyorum. <laughs> Tamam. Babası da bu.
Atasıdır. Sana sonra yazır ha.
Ha.
Baba. <laughs>
<laughs> Bahsedelim mi? Yüz babamdan bahsedelim mi?
Sana babanla bahs. Midilirek. <laughs>
<laughs> Bahsedelim mi?
İstiyor musun? İster misin ha? İster misin? Sana babamdan bahsetmemi ister misin?
Evet.
Evet dinən ya. Yenə iki saata yazır.
Ayda, ne olur elə yazma. Niye elə yazır o? Babam
Atam deyir, çox
sigara iç, sigara içirmiş.
içki, sigara yox, içki və sigara. İçki, içir, içmə.
Ye severdi. Ha, gördün mü, bilir.
Sevərdi. Tamam.
Tamam.
Bu da xahiş edirəm elə yazma.
Ne olar? Yenə yazır.
<laughs> B babam ne bir bir kan.
Və ve bir çok
Elə bir heyecanlı heyecanlı yazır.
soru ve birçok sorunu
Va vardı.
vardı.
Tamam.
Sigara içer misiniz?
Hayır.
Birçok kişi çocuklarıyla bile sigara içmeyi bırakmaz.
Evet.
Tamam. Dinlemek ister misin? Yorgunam. Tamam ya, tamam.
Tamam.
Güzel bir saray var.
Tamam.
Korkur, korkursan. Evet dinlen ha.
Evet diyək.
Çünkü hakikaten ben de burada çok korktum. Şey, hadi saraya gidelim.
Tamam, geri.
Geri hele saraya. Çatmamışım. Ayağımızın altında ne var?
Kula.
Yere geldim.
Hı.
Reklamlar.
Hı.
Oyuncak.
Ha, nə qaraq indi?
Oyuncak yaz. Ayağımızın altında ne var? Oyuncak dedik ya salak. Ses çıkar.
Ma. Abi zibildən çıxsaydı.
Ses çıkarıyorlar. Evet dinle.
Evet.
Ses çıkarıyorlar.
Hayır.
Bunu sevdim.
Tamam.
Nərdivandan yuxarı çıxaq.
Tamam. Üç nokta. <laughs> Ne qədər sualı.
<laughs> Səs eşidirsənmi?
Eşit, eşit, eşidə bilmirik çünki bağlamış.
Nəyə baxdığıma bax. Məryəm deyir.
Tamam.
Qorxuram.
Devam et.
O üzücü bir kişidir.
Tamam.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Onu ya onunla konuşuyoruz.
Onunla, onunla, onunla konuş.
Ona bir şey söyle. Merhaba.
Merhaba.
İkisi de merhabadır salak ya. Neden bu saraydasın?
Neden bu saray?
Bilmemek ne ya.
Bilmemek.
Bu eski cadı sarayı. Tamam.
Tamam. İndi bu kişi ilə danışırıq.
Ben burada şey şey elədim, açarla kilitli qaldım. O korkunç mu?
O korkunç mu? Kötü cadı onu hapsedecek.
Devam et. Məryəm. Məryəm ilə həmən nerede saklanmak? Məryəm. Maryam ile hemen nerede saklanmak istiyorsun?
Masanın altında, kapının.
Kapının arkasında.
Masanın altında.
Ses çıkarma.
Eşi, sən də deyəsən köhnə videolara geri döndü. Səs çıxartma. Çıxartsaq nə olur, çıxartmasaq nə olur?
Ses yakınlaşıyor.
Ha, yaxınlaşsın da. Əziz dostlar. Əziz dostlar.
Cadının əlini gördün.
Tamam.
Əziz dostlar, biz burada saxlayaq. Mütləq bunun davamı gələcək.
Yox, çəkək.
Çəkək, yaxşı.
Tamam, çək.
Bebeğe maruz bıraktılar.
Tamam. Cadı kim? Var orada.
Cadı deyir kim var orada?
Deyir, kim var orada? Cadı deyir, kim var orada? Bir dəqiqə. Cadı kimsin?
Kimsiniz?
İtiraf et.
Seni yakaladım. Hey, dur.
Hey, dur.
Seni buraya hapsediyorum. Ne ya?
Niye ya?
Güle güle.
Dışarı çıkalım.
Meryem nece nasıl? Pencereyi kır, kapıyı kır.
Kapını kır.
Çıkamayız.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Kilidi kır.
Kilidi kır, cihazı sallayın.
Ya salla.
Əziz dostlar, nə varıq?
Vay canına kırdım.
Vay canına. Devam et. Hadi canım.
Hadi çabucak dışarı çıkalım.
Tamam.
Cadıdan çok korktum.
Tamam. Əziz dostlar, get-gedə qorxunlaşır.
Ay Allah, ne yapmayı düşünüyorsun?
Ha, ha. Ee, bilmiyorum.
Önemli değil, kaçalım.
Tamam. Qaçalım. Ha, nə oldu indi? Biraz özümə gəldim.
Ayaklarınızda soğuk hissediyor musunuz biraz ha?
Biraz ha, düz deyirəm bu nəsə.
Ben soyuq istəyirəm, isti hiss eləyirəm.
Bəli, əziz dostlar. Islak torpaq torpaqdır. Nə deyim?
İslah torpaq torpaqdır.
Hı.
Bu kokuda ne? Ne? Ha, mezarlığa girmiş gibi görünüyorsun.
Bilirəm. Bu adi deyəsən.
Burada nasıl çıkabiliriz?
Hadi gidelim.
Çabucak devam et.
Tamam.
Bizi kovalayan sesler duydum.
Tamam.
Ayak seslerimizi duydular.
Ayda. Duydular. Ey.
Ayaklarımızın altında ne var?
Fotoğraf. Fotoğraftı da.
Gerçekten onu atmalısın. Alacağım.
Alacağım.
Dışarı çıkalım.
Tamam.
Bu yerde bek, bu yerde deyil nəsə bekçi nədir? Abi güvenlik.
Ha.
Bilirsə özünüz. Haysponaya o ne?
Bilmiyorum.
Haysaponaya duydum ve çağırdım.
Ha.
iki mindən fazla yaş.
Oha.
Oha yani, oha. Endişelenme, tamam. Sonra bitirək bu, bitiririk.
Sonra nə olur? Bitirəcəyik. Az qalıb.
Az qalıb uca, bəli. Dikkat el, dikkat elə.
Nə oldu?
Mezarlarda yürümek.
Mezarlıqdayıq indi. Biz haradayıq? Harada olduğumuzu bilirik.
Bilmirəm mən şu an. Səsi eşit.
Ha. İşi özünə. Hmm.
Game over. Acele edelim o Haysapon nəsə ondan.
Tamam. Oyunu bitir yavaş yavaş. Çox az şeylər qalıb.
Hmm.
Hmm, bitir.
Yenə bitirir.
Əz reklam olmasının səbəbi oyunu bitirməkdir. Mən bildiyimə görə. Dostumla da oynamışdım.
Mən Haysponayım.
Aba bu qız. Tamam, gəldi bu qız. Bu qız gəlsə oyun bitir.
Neden buradasan? Ne istiyorsun?
Cadı bizi takip ediyor.
Ha.
Hı.
Kimse kaçmaz. Ve ne?
Ve ne?
Neden buradasın? Ne istiyorsun yaz onda. Buna inanmıyorum.
Bu qız, ha bu qız bizi qorxudur, bunun sifətləri niyə belədir?
Hmm.
Demək ki, oyun bitdi. Demək ki, oyun bitdi. Əziz dostlar, oyun. Hə.
Arkana bax, tamam.
Tamam.
Yuxarı bax, tamam yaptım.
Yaptım.
Sağa bax, yaptım.
Yaptım.
Sola bax, <laughs> yaptım.
Yaptım.
O mənim kişisel koruyucum Sokrates.
Düşəcəm <laughs> oyun sonra.
O qan içməyi çox sevir.
Ay Allah, bizi iyrənirik qan içməkdən.
Səninlə nə yapacağım?
Korkma.
Qorxma, həqiqətən qorxma. Səni affedəcəyəm. Ki biz nə qarmışdıq ki, bizi aff eləyir.
Nəsə belə elədi ki, bizi affedirsə.
Burada ayrılmalısın. Buradan ayrılmalısın.
Tamam. Ayrılırıq Ayan. Daha doğrusu Mariamla ayrılırıq.
Y A ailəsi sağ çıxdıq. Rahatda. Hızlı ayrılalım. Hızla ayrılalım.
Tamam. Tamam. Ha, tamam.
Tamam, tamam. Hayaletlerden korkuyor musun?
Korkuyorum.
Korkuyorum. Korkmuyorum.
Korkmuyorum dedim. Ey.
Huzurlu olun.
Tamam.
Hayaletlerle savaşma.
Tamam.
Ruhlarla savaşma. Bu ses ne? Ruh sesi.
Ruh səsi. Hə, ruh səsi deyə.
Bilmiyorum ruh sesi.
Hər halda zayda səslər çıxardıb, yəni ruh səsi deyə.
Kötü cadı. Onunla sa- ne istiyorsun? Yok.
Neyse, onunla savaşaq.
Savaşma deyir də. O bizi savaşmaq istiyor. O Sokrates kötülükle savaşmak için bana bir kılıç ver.
Tamam. Sokrates tanıdın da o skeletli adam belə.
Ha, yine reklam.
Onunla. Yenə onunla savaşıyıq.
Kılıcı sadece cihazı şeyle kullanıyor.
Tamam.
Kılıcı sadece cihazla kullanabilirsiniz. Hayır, tamam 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 elə.
Tamam.
Uzak dur ve kılıcı iyi tut.
Tamam.
Dostlar korkulu olur cadı, nereye gidiyorsun?
Cadı nereye gidiyor? Telefonu sallayın.
Telefonu sallarken.
Beni öldüremeyeceksiniz korkak.
Korkak. Allah çok korkuram dostlar, bu ne var?
Aziz dostlar.
Əziz dostlar.
Evde de təkik.
Hakikaten çok korkuram.
Bu nədir?
Bu nedir?
<laughs>
Nedir bu? Çok korkunç. Bunu öldürmek lazım.
Əziz dostlar.
Allah ya Rab. Ya Rab Allah'ım.
Tamam. Nə deyir bu?
Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım çok korkuram.
Tamam.
Tamam nedir? Az dostlar dayanın. Bu ne be? Oyun bitti görəsən.
Ha, oyun bitir.
Oyun bitir. Oyunu bitireceğiz dostlar. Bu nedir? Bir xət, iki, üç xət, üç xət şeye. Bu ne be?
Ha, əziz dost, bu nədir ha?
Bu nedir? Evet. Beni bu kılınc ile öldüremezsin. Maryam bana yardım et.
Mariam.
Bize yardım edecek birisine sor. Sokrates'i ara. Sokrates'i ara.
Tamam.
Neden Sokrates'i çağırdım? Zayıf mıyım? Sokrates daha güçlü.
Tamam.
Ona ne yapacağım sana göstereceğim.
Tamam.
Ya tamam. Haysapona benden uzak dur. Haysapona benden uzak dur.
Haysbon iskelet olandır.
Ha, yo, Haysapona birisi. Neden Haysapona torpaqlarında buradasın? Dostlar, bitirsəm çox gözəl olur. Bitirsək daha doğrusu bir yerdə.
Aha.
Onu sarayda tutmaq istəyirəm deyir. Aha, bu cadıdır da indi.
Tamam.
E, nə yaptıklarını ne yaptıklarını ne? Ne yaptıklarını ne? Ne yaptıklarını ne? Ne ne ne? Saraya girdilər və sırlarını kəşf elədilər. Sırlarını kəşf elədilər.
Tamam.
Get şey yoxsa səni öldür. Get cadı, yoxsa səni öldürərəm.
Tamam.
Mənimlə e, dalaşma.
Kavga etmek istiyor musun?
İstəyirsənmi?
Evet.
İşte, yüzümdən uzaq dur. Cadı ilə danışır ha bu.
Aha.
İndi indi. Sonun gəldi Haysapona.
Haysbon sonra öləcək indi.
Hmm. Cadı kim olduğunu mu bilmiyorum. Biliyor. Cadı kim olduğumu biliyor. Haysapona dostlar. Saraya geri döneceğim ama onlardan intikam alacağım. Dostlar, heç buraya qədər gəlməmişdi. Çox təşəkkür ederim Haysapona. Maryam deyir. Səni çox sevirəm. Təşəkkür ederim.
Biz geldik.
Yenə ya, təşəkkür ederim.
Biz geldik. Hı.
Bana yardım edip kötülüklerden korumak istiyor musun? Evet, elbette. Cadı seni öldürecek.
Devam.
Devam et. Şimdi Haysapona'nın güzel kız aramasıyla yürüyoruz. Bak orada bir otoban var.
Uzaklaş.
Yardım iste.
Hı.
Bize yardım edebilecek biri olmalı. Devam.
Tamam.
Bu bir kaza sesi.
On, onlar onlara yardım edelim.
Edelim. Onlara yardım edelim.
Ne oldu indi?
Bilmirəm.
Bakıda da qəza olmuşdu. Onun ona oxşayır biraz.
<laughs>
Ha.
O güzel bir kız. O güzel bir kız.
Bunlar nasıl gözəldir? <laughs>
<laughs> O güzel bir kız. Ona yardım etmelisin. Sürebilir misin? Evet.
Evet.
Sana gelme, gelemem. Seninle gelemem. Bu bizi yarı yolda bıraktı.
Şərəfsiz.
Geri dönüp mezarlığın korumak zorundayım. Geri dönüp şey, qəbristanlığı korumak zorundayım. Korkma, yaxın olacağım.
Tamam.
Bitirsəydik. Cadı sarayı seni takip edemiyor.
Aa. Bunu bitirmək çətindir.
Ha, hoşça kal. Getdi bu.
Tamam.
Yusif, istəyirsən şeylik saxlayaq da və ardını sonra çəkək. Olar mı?
Yox, çək çəkək baxa.
Peki gitme, mümkün olduğunca hastaneye götür.
Tamam.
Nereye gitmek istersin? Hasta, klinik, hastaneye uzak, uzak ama. Haydi gidelim.
Tamam.
Bir sürü tıkanıklık var.
Hı, var.
Bir sürü tıkanıklık, tıkanıklık var. Tamam.
Tamam əziz dostlar.
Sen kimsin və mən nə hardayam? Qorxma, sana yardım etmek.
Korkma. Arabamı neden götürüyor?
Enfekte oldun. Enfeksiyon kaptın. Gerçekten uykusu var ve mən yolumdan sapmış.
Yapon çizgi filmlərinə oxşayan karakter.
Fark et anime şey, anime animeye baxırsınız dostlar. Ona oxşuyur. Fark etmez, eve gitmek. Hastaneye gitmek istemiyorum. Ben iyiyim.
Oğlandır bu qız.
Oğlan da anime oğlanlarına oxşuyur. Önemli değil, emin ol olmalısın.
Tamam. Yavaş yavaş bitiririk.
İç kanamanın ciddiyetini biliyor musunuz?
Tamam.
Belki herkesin gözünde iyisindir.
Tamam.
Ama içinde ölümcül kanamalar var.
Tamam. Əziz dostlar, yavaş yavaş bitiririk. Tamam.
Bitirmir ya Yusif. Bu sonsuzdur məncə. Tamamı var. Bu sonsuzdur məncə. Yenə reklam. Bəlkə deyirəm həqiqətən çox sürməsin o şeyi. Bağlayaq, sonra bir də çəkərik. Olar mı elə?
Tamam. Tamam. Ə Aa, əgər eyni sözü bir dəfə deyirsə onu bitirmiş sayılırıq.
Ama içində ölümcül kanamalar.
Bax indi.
Yox, reklam gəldi onun, amma içində ölümcül kanamalar var. Yenə reklam gəldi. Reklam da izin vermir. Nəsə sana sən bakmalısın. Hastaneye gelenler arkadaşları.
Oğlanlar ox.
Hastaneye gelenler arka. Babam, atam deyir orduda xidmət hizmət. Aa. O uşaqları və qadınları insan şeyindən, əsəbindən qoruyurdu, hırsından. Pulu insan həyatından daha çox tərcih edərlər. İndi dostlar biz burada bağ Mariamın tərcümünü tərcih edərdin.
Mariama.
İndi dostlar biz məncə burada həqiqətən çox bağlayaq, qalanını sonra çəkək.
Bəli. Əziz dostlar, videomuz buraya qədərdir və biz Mariamları da şey eləyəcəyik.
Dostlar, ka
Özünüzə yaxşı baxın. Sağ olun əziz dostlar.
kanala abone olup da şey demeyi unutmayın. Like etmeyi unutmayın.
Bəli, like etməyi unutmayın. üç like gəlsin. <laughs> üç like'dan sonra Mariamla WhatsApp-la danışırıq. Sağ olun dostlar, özünüzə yaxşı baxın. Sağ olun. Bye bye.
Bye bye.
Bye.
Sağ olun.